Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün video konusu olarak size benim en sevdiğim yazarlardan birisi olan Gabriel Garcia Marquez ve onun bir kitabını seçtim. Ama başlamadan önce size şunu sormam gerekiyor. Hiç Gabriel Garcia Marquez okudunuz mu? Eğer okumadıysanız inanılmaz şanslısınız. Çünkü Garcia Marquez'in muazzam dünyasına henüz giriş yapmamışsınız demektir bu. Eğer okuduysanız ikinci soruya geçeyim. Yüzyıllık Yalnızlığı okudunuz mu? Okuduysanız tamam, okey, problem yok. Ee, çok dev bir eseri okuyup bitirmiş durumdasınız. Yine şanslısınız. Ama Yüzyıllık Yalnızlık'tan önce okunması tavsiye edilen öyküler var. Peki bunları okumuş muydunuz? Eğer okumadıysanız bu video tam size göre veya hiç Gabriel Garcia Marquez'i tanımıyorsanız bu videoda yine tam size göre. Bu videoda anlatacaklarımı aslında ben kendim oturup araştırmadım. Biraz bana böyle hap gibi hazır verilmiş bilgiyi sizlere aktaracağım. Nasıl derseniz geçtiğimiz yaz, yani aslında iki bin on beş yılı yazında FutureLearn isimli bir web sitesi üzerinden Kolombiya'daki bir üniversite tarafından verilen Gabriel Garcia Marquez'i ve Macondo'yu anlama kursuna katıldım ben. Bu haftada yaklaşık birkaç saatimi alan ve altı hafta süren bir kurstu. Bildiğiniz internet üzerinden siteye bağlanıyorsunuz. Her hafta e, aktivitelere başlamadan önce okumuş olmanız gereken bir kitap var. Ve online hocaların e, yönlendirmesiyle, üniversitedeki hocaların yönlendirmesiyle okuduğunuz kitapla ilgili aktiviteleri yapıyorsunuz veya tartışmalara katılıyorsunuz veya sorulmuş soruları cevaplıyorsunuz veya o kitapların içinde bir yerleri bulmanız isteniyor sizden, bunu yapıyorsunuz. Bu sadece Gabriel Garcia Marquez üzerine değil, pek çok konuda, pek çok yazarla alakalı da bu tip kurslar bulabilirsiniz internette. Sadece İngilizce bilmek gerekiyor. Benim Gabriel Garcia Marquez ile ilgili başlangıç kitabı olarak okunması gereken ve size bugün anlatacağım kitap yazarın bastırdığı, basılmış ilk kitabı Yaprak Fırtınası. Yaprak Fırtınası Marquez, Garcia Marquez'in ilk kitabı ve uzun öykü şeklinde yazılmış bir kitap. Gabriel Garcia Marquez'in kitapları Türkiye'de şu an Can Yayınları'ndan çıkmış durumda. Benim şu an elinde, elimde tuttuğum ise sahaftan aldığım eski bir e, baskı. Şöyle bir bakalım. Deniz Kitaplar Yayın Evi'ne ait. E, ve baskı yılına bakıyorum ama bin dokuz yüz seksen üç baskısı bir kitap. E, Siz tabii ki Can Yayınları'ndan e, temin edebilirsiniz e, bu kitabı. Şimdi e, öncesinde de şunu da göstereyim. Ben bu kursu alırken sevgili Harmanlı'nın tasarımı bu Nihi defterini de kullandım. Ve e, ileride dönüp bakmam gerekirse diye kursta anlatılanlarla ilgili kısa kısa notlar aldım. E, bugün Yaprak Fırtınası'nı anlatırken bu notları da kullanacağım ama öncesinde biraz Yaprak Fırtınası'nın konusundan bahsedeyim size. Yaprak Fırtınası e, intihar etmiş, aslında dört karakterden oluşan bir kitap. İntihar etmiş bir doktor var. Bu doktora bir sebepten gönül bağı olan, verilmiş sözleri olan emekli bir albay var. Bu albayın kızı ve küçük bir torunu var. Kitap bu doktorun intiharıyla başlıyor. Doktorun e, cenazesi, daha doğrusu cesedi evde. Cenaze çıkacak fakat başka arkadaşı, dostu kimse yok. Ve zannedersem e, intihar etmiş olduğu için de etraftakiler cenazeyi kaldırmaya çok gönüllü değil. Fakat bu emekli albay, e, bu dost doktoru olan gönül borcundan ötürü kızını ve torununu alarak eve gidiyor. Öykü bu üç karakterin, yani albayın, Isabel isimli kızının, ki bu Isabel farklı Garcia Marquez öykülerinde de karşımıza çıkan bir karakter. Isabel'i ve Isabel'in altı yedi yaşında bir oğlu var. Oğlunun dilinden anlatılıyor. Yani aslında öyküyü okurken bir albayı dinliyorsunuz, bir Isabel'i dinliyorsunuz, bir de ufaklığı dinliyorsunuz ve e, öykünün akışı boyunca geçişler o kadar güzel ki aynı anı farklı karakterlerin bakış açısıyla birkaç kez okuyorsunuz aslında. O yüzden inanılmaz da kurgusu kuvvetli bir öykü. Burada e, bakıldığında aslında Gabriel Garcia Marquez e, Yaprak Fırtınası'nda Macondo'nun temellerini atıyor. Macondo isminin ilk geçtiği kitap zaten yazarın ilk kitabı ama e, sonrasında yapılan röportajlarda diyor ki Yüzyıllık Yalnızlığı yazdıktan sonraki röportajlarında ben Yaprak Fırtınası'yla aslında bunu düşünmeye başlamıştım diyor. Zaten e, öykünün girişinde e, Macondo'dan da bahsediyor ve e, Macondo'ya bir muz şirketinin gelişini ve bu muz şirketinin e, getirdiği sanayileşmenin çiftçilerin hayatında yarattığı değişikliği, aslında bu bir sosyal fırtına, bunu mevsimsel bir yaprak fırtınasıyla ilişkilendirerek anlatıyor. Aslında bir doğa olayını bir sosyal olayla birleştiriyor yazar ve e, Yüzyıllık Yalnızlığın dediğim gibi temellerini atıyor. E, Yaprak Fırtınası aslında birkaç saati anlatan bir kitap. E, Ve zaten Garcia Marquez de röportajlarında ben zamanda yavaş yavaş ilerledim diyor. Bundan sonraki e, öykülerinde önce süreyi birkaç haftaya, sonra birkaç aya, sonra birkaç yıla ve en sonunda da yüz yıla kadar uzatıyor. Şeyle ilgili, Yaprak Fırtınası ile ilgili aslında bakıldığında dediğim gibi kitabın ismi üç olayı anlatıyor. Birincisi muz şirketinin Macondo'ya gelişinin yarattığı sosyal değişim. İkincisi yaşayanların bu sosyal değişimi anlamak için gösterdikleri gayret ve yaşadıkları zihinsel karmaşa, zihinsel fırtına. Üçüncüsü ise e, hakikaten yaşanan doğa olayı, bir e, sonbaharın gelişiyle yaşanan fırtına ortamı. E, Gabriel Garcia Marquez e, bin dokuz yüz elli beş yılında Yaprak Fırtınası'nı bastırtmayı başarıyor ve e, aslında albay karakteri yazarın pek çok kitabında göreceğiniz karakterlerden birisi. Gabriel Garcia Marquez'in dedesi aslında emekli bir albay ve romanlarında ve öykülerinde sık sık görülen albay karakterleri de aslında dedesiyle yaşamış olmasından ve dedesi üzerinde yaptığı gözlemlerden sonra karaktere dönüşüp e, eserlerine yansıyor. Burada tabii aslında bir sosyal ikilemden bahsediliyor. E, bir taraftan e, ölen birisi var, kaldırılması gereken bir cenaze var öykünün o merkezinde. Fakat diğer tarafta e, doktor artık her ne yaptıysa e, yaşadığı bölgede e, sevilen bir karakter değil ve üstüne de günah olarak kabul edilen bir eylem gerçekleştiriyor, intihar ediyor. O yüzden yaşanan köydeki rahip bile e, cenaze kalksa dahi o cenazenin o köyün mezarlığına alınıp alınmaması konusundaki tereddüdünü dile getiriyor. Biz öykünün akışı boyunca o e, önce albayın doktorla olan iç hesaplaşmasını dinliyoruz. E, Isabel'in, kızı Isabel'in babasının peşinden o eve sürüklenmesinden yaşadığı rahatsızlığı ve yanında kendi küçük çocuğunu da sürüklediği için hissettiği huzursuzluğu e, okuyoruz satır aralarında. Ve küçük çocuk açısından baktığımızda da aslında neye, oraya neden geldiğini bilmeyen, aslında orada olmasa neler yapabileceğini hayal eden hakikaten altı yedi yaşında bir ufaklığı e, dinlemiş oluyoruz. Bu açıdan aslında e, pek çok e, farklı e, açıdan aynı olayı izleme fırsatı buluyoruz ki bir uzun öyküde bunu yakalamak her zaman kolay değil, okunabilecek e, yüzlerce kitap arasında düşündüğünüzde.
Burada tabii vermek istediği birkaç mesaj var Marquez'in. Birincisi sadakat duygusu. Yani üzerindeki tüm sosyal ve dini baskıya rağmen albay cenaze evine gidiyor, cesedin başında bekliyor ve cenazeyi kaldırmak için bir gayret gösteriyor. Biz tabii Latin kültürüne çok aşina değiliz ama bakıldığında bu ciddi bir olay. İntihar etmiş bir kişinin cenazesinin normal usullerle kaldırılmasına halkın tepki göstermesi. Diğer taraftan Macondo'dan bahsediyor. En başta da söylediğim gibi ve Macondo'nun o köyde yarattığı değişimden bahsediyor. Bir taraftan o cenaze evindeki huzursuzluğu yaşarken diğer taraftan sokaktaki bu cenazenin kalkmasına tepki verecekmişçesine bir araya gelmiş bir insan topluluğu var. Bunların bu muz şirketinin Macondo'ya gelmesinden sonra yaşadıkları sosyal değişim, yaşadıkları ekonomik değişim sonrasında büründükleri o e, huzursuzluğu da aslında hissediyorsunuz romanda. Tabii ben böyle derin analizlere bu aldığım eğitim sayesinde e, ulaştım bu arada. Yoksa bu kadarcık bir uzun öyküyü okuyup bu kadar e, enine boyuna analiz edemezdim diye düşünüyorum. Nihayetinde e, yüzyıllık yalnızlığın öyküsü Yaprak Fırtınası ile birlikte başlıyor. Sonrasındaki kitaplar ise Albaya Mektup Yok, Hanım Ana'nın Cenaze Töreni ve Şer Saati. Ve aslında bizde e, kitaplar ikiye bölündüğü için İyi Kalpli Erendira'yı da sonuna ekleyebiliriz. Ben bugünlük sadece Yaprak Fırtınası'nı anlatmak istedim sizlere. E, yorumlarınızı bekliyorum. Yaprak Fırtınası'nı okuduysanız bu bahsettiklerimi siz yakalayabilmiş miydiniz? Lütfen e, yorum olarak bırakın isterim. E, ayrıca bundan sonra da e, dediğim gibi bu eğitim boyunca aldığım Albaya Mektup Yok. Bundan sonraki videolarımdan biri bu olacak. Sonrasında Hanım Ana'nın Cenaze Töreni, sonrasında Şer Saati, sonrasında İyi Kalpli Erendira ve en sonunda da Yüzyıllık Yalnızlık'la bu eğitimde aldıklarımı size dilim döndüğünce aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olmuştur ve içinizde Gabriel Garcia Marquez'i veya Yaprak Fırtınası'nı okuma merakı uyandırabilmişimdir. Herkese keyifli okumalar, iyi günler.